Hayırlı iftarlar. Canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün hep yattım. Kızımla Deniz salatayı yaptılar. Sofrayı hazırladılar. Az önce işte kızımla eşim geldi. Ondan sonra işte kızım tutturdu. Paten süreyim, paten süreyim. Öteki tarafta her gün sürüyordu diyordum ya. Bir daha işte babası hadi dedi parka gidelim dedi. Hem de ekmeğimizi alıp geliriz dedi. Paten sürüp de bir daha böyle eşim hiç hani yemek yaptın mı yapmadın mı? İftara yarım saat kaldı. Ve videoyu <laughs> seyrettim. Yemek yani size de izlettireceğim bu videonun devamını. Eğer diyor yemek yapmadıysa diyor makarnayla çorba diyorsa <laughs> talibim diyor. Ben diyor hazır çorba yaparım diyor videoda. Ay çok güldüm. Çorbamı yaptım. Pilavımı yaptım. Buzlukta tavuğum vardı. Onu çıkarttım güzel. Onları kızarttım tavada. Tabii çocuklar bayağı yardım ettiler. Öyle. Deniz geldi bugün evi süpürdü. Anne hanım salatayı zaten şey yaptı. Deniz Güney rendeledi. Havucumuzu filan böyle karma bir salata yaptılar. Sofrayı hazırladılar. Almina Hanım şu anda babasıyla birlikte paten derdine düştü. Ay, paten derdine düştü. Oradan da ekmek alacaklar. Ondan sonra da gelecekler. Böyle ben de videomu açayım dedim. Boyunluğumu bulamadım. Eşim dedi ki ben dedi geleyim dedi akşam dedi bir iftarımızı yapalım. Ben dedi bulurum dedi boyunluğumu dedi. Bakayım nereye koydum. Hiç hatırlamıyorum boyunluğumu. Oy. Yine esniyorum. Çok özür dilerim. Baya baya uyudum bugün hep. Çünkü çok ağrım var yani. Bilmiyorum. Asıl hani fizikten inşallah yarın sonuç alırım. Fizik doktorundan tekrar randevu aldım. Hani çünkü ben bekliyorum. 3 ay oldu ya. 3 aydır hani az çok böyle ilaçlarla 2 gündür iğneye gidiyorum ben. İlk kortizon iğnesi vuruldum. Dünkü ağrı kesici ve şey vuruldum. Kas gevşetici vuruldum. Bu akşam da yine devam edersem çok böyle aşırı ağrım olursa akşam ağrı kesici almayıp tekrar iğne vurulmaya gideceğim. İşte bunun sonucu ne olur onu bilmiyorum. Neyden kaynaklı ve çok kişi yazmış. Yastık. Ay, o yastığı da o kişiyle irtibata geçeceğim. Bu akşam işte Aymiş'e yorumlarıma hani yanında oturup da yorumlara komple şey yapacağım. O bana yardım edecek. Söz verdi bu akşam. Ev ödevlerini yaptı ama hafta 2 kitap okumaları var. Ama bugün bana bütün yorumlarda yardım edeceğine söz verdi. Eşim de bugün boyunluğumu bulacak. Boyunluğumu bulmazsa bu da rahat. Aslında boyunluktan daha rahat. Çünkü neden? Nasıl diyeyim, o boyunluk daha çok ağrıtıyor ya boynu.
O yüzden Allah razı olsun, çok geçmiş olsun dilekleri aldım WhatsApp'tan, buradan. İnşallah bir an önce şu boyun olayını atlatayım ben. Çünkü böyle evde yat olayını pek hani hasta modunu sevmiyorum gerçekten de. Bir an önce bir şey. Ne yaptım bugün yine? Geçtim işte bir hazır çorba ben de yaptım. Pilavımı yaptım hemen. İşte kızartmaya attım vesaire. Sonra tabii çocuklar yaptı. Soframı hazırladılar. Deniz evimi süpürdü. Anne işte odadaki yatağı artık görseniz o kadar komik toplamış ki. Komple atmış öyle. Yere kadar örtüler yerlerde <laughs> sürünüyor. Yaptı kızım, aferin. Şimdi o yok, onun arkasından dedikodu yapayım. Ne yapayım yani, bu kadar. Yapacak bir şey yok. Yeter ki sağlık olsun. Ne diyeyim yani, başka bir şey diyemiyorum gerçekten de. Ama yani inşallah şu durumdan bir an önce kurtulmak istiyorum. Ve sizleri şu eşimin videosuyla baş başa <laughs> bırakacağım. Ben de merak ediyorum. Yani ben seyrettim zaten, çok komiğime gitti. Siz de seyredin. Yok, Allah razı olsun tabii ki de. Adam pazar pazar çalıştı, işten geldi. Bir saat kala yetişti. Ondan sonra gitti işte kızın gönlünü yapmaya, işte ekmek almaya. Bir de işte hani şu arada nasıl yemek yapmayı düşünüyordu bilmiyorum. Hiç bana bile sormadı yemek yaptım mı yapmadım. İnşallah almış bir şey dememiştir onu. Bence dememiş. İşte yemek yapmadıysa falan diye diyordu. O da komiğime gitti. Yani böyle olup bitenler. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle şey kas katı duruyor ama havlu çok rahat. Ay. Çay suyunu koyduğum çaysızlık başıma vurdu sanırım. Çay içmeyi çok seviyorum iftardan sonra. Normalde gün içinde sabah kahvaltısında çayı çok ararım. Geri böyle çay aramam ama hani kahveyi de çok severim. Ama şu iftardan sonra çay aşırı benim için hani çok değerli bir şey. Çayı çok seviyorum. Yani yalan yok. Yani şu anda çay mı kahve mi, hani çay. Yapacak bir şey yok. Ve ben şimdi size eşimi takdim edeyim videoda.
Herkese merhabalar. Biz Almiş Hanım'la parka geldik. Paten sürdü. Şimdi Emine Hanım boynu şey olduğu için, tutulduğu için araba parka geldik. Biraz paten sürdü. Sonra eve doğru çıkıyoruz. Annemiz bakalım yemek yapabilecek mi ya da yaptı mı, yapacak mı? Yatıyor ama Olmadı ben biraz da çorba yaparım. Değil mi kızım? Bir mak aldı iftarlık işte bize yeter. Allah'a şükür ederiz. Yeriz içer. Bir dahaki hafta, bir dahaki günü iftara bekleriz. Çiçeğim.
Abi o şeyden getir. O şeyden alırsın.
<laughs>
Abi o şeyden hani fındıklı
O şey var ya. He, o şeyden getirin bize de. O şeyin ismi bir türlü yok ama o şeyden istiyorsun. Değil mi kızım? <laughs> Neyse şimdilik. <coughs> İftara da az kaldı herhalde, eve doğru çıkıyoruz. Herkese hayırlı iftarlar diliyoruz kızım.
Hayırlı iftarlar.
Tabii poşette paten poşetimiz elimize taşıyoruz. Mecburen. Bir yokuş olduğu için bizim eve çıkış yeri. Ondan dolayı <laughs> sürerek çıkamıyoruz. Maalesef. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese iftarlar diliyoruz.
Evet, videoyu seyrettiniz. Ne yapsın adam? <laughs> Hangimiz uğraşacağını şaşırdı vallahi. Yine de ne olursa olsun yemeğimi yaparım yani. Hani az az da olsa şey de olsa. Çünkü sonuçta yemek. Sonuçta oruçluyuz. Ay. Almiş Hanım da büyüyor. Almiş Hanım'a yine geçen de çok güzel şeyler geldi, kıyafetler geldi arkadaşımdan. Arkadaşımın kızı var. Deniz'in yaşında. Deniz'in sınıf arkadaşı ama ana sınıfından beri arkadaşlar ve hani Deniz Almina'dan büyük olduğu için onun gelen kıyafetleri mesela geçen senekiler yepyeni. Sadece yıkıyorum, ütülüyorum, Almina'ya giydiriyorum. O gördüğünüz o mont da arkadaşımın kızından hediye ve çok güzel şeyler geldi. Arkadaşımın kızından. Onları bir güzel yıkadık, ütüledik. Almina Hanım çeşit çeşit giyiyor. Kotlar geldi. Bayağı böyle yazlık. Deniz'im o konuda ne yazık ki gerçekten de şanssız. Olsun, yeter ki sağlık olsun. Deniz Güney hep spor takılmayı çok seviyor. Hep spor, hep spor. Çünkü idmana gidiyor, geliyor vesaire işte. O yaş grubu böyle ama Almiş Hanım işte elbiseleri var işte o geçen ne kadar 3 ay önce yine göndermişti. Şimdi baktım geçen de yine eşimle göndermiş. Bir poşet yapmış. Kotlar, bluzlar çok böyle çeşit çeşit çok şık bluzlar. Hatta görüyorsunuzdur birkaç gündür üstünde. Çok şık şeyler var. Giymeye başladı ve ben diyorum daha diyorum yaz gelmedi hemen diyorum kısa kolları giyme yoksa hasta olursun yoksa Yine hani şey yaparsın. Karın ağrımız geçti. Karın ağrımız neydendi? Ben tahmin ediyordum. Sınav psikolojisi. Halbuki sınav psikolojisi yapacak bir durumu yok. Dersleri çok güzel. Aslında <laughs> yapması gereken Deniz'in daha çok yapması lazım. Deniz daha hani nasıl diyeyim, Almina çok çok iyi. Deniz Güney'in tabii dersleri zor ama Deniz'in zayıfı yok. Ama hani Deniz'in de sonuçta zorlanıyor ediyor. Aslında Deniz'in girmesi lazım psikolojik şeye. Ama Almina o haftası bir karın ağrısı, bir karın ağrısı. Hani gören neredeyse ateşi yükseldi yani. 38'i gördüm ateşinde. Ondan sonra sınavlar bitti. Almina'da hiçbir şey yok. Sapasağlam. Ama hani devam ederse dedim hani bir doktora götürün. Çünkü sınav bitti cuma günü. Öğretmeni aradı beni. Karnı ağrıyor Almina'nın diye. Kaç aldı sınavda matematikten? 88. Diyorum ya ben böyle hayret ediyorum. İşte annem bu sınavdan kaç aldın işte? 93. Tamam kızım çok güzel. Ya stres yapmana gerek yok sonuçta. Ama işte çocuk işte sınav stresi işte. Onda bir karın ağrısı, böyle bir şey, depresyon, işte hüzün böyle yapıyor. Yarın sabah diyor 8'de, bugün gelmiş yine başıma. Sabah 8'de kalkacaksın diyor, okula gideceksin <laughs> diyor. Bugün saat 10'da yatacaksın diyor. Annem dedim ben zaten kalkamıyorum, görüyor musun beni dedim. Yok yine diyor 10'da yatacaksın, uyuyacaksın diyor. Televizyon seyretmek yok diyor. İyi dedim tamam. Böyle yani. Bizimkiler de gelir şimdi. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bugün 3. videom, sizi bilgilendiriyorum olup bitenlerden. Yaptığımız bir şey yok. Egzantrik hani bir durum yok. Normal günlük yaptığımız durumlar, olaylar, işte neler yaşıyoruz, neler ediyoruz. Havlu da pembe pembe komik duruyor ama olsun. Ne yapalım? Yani böyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı iftarlar. İnşallah bayramı görürüz Allah'ın izniyle. Sağlıklı saatle. İnşallah benim boynum şu bir iki günde iyi olur. Camlarımı silemedim. Zaten daha şu anda camda düşünecek bir şeyim yok. Ama böyle bir ince temizlik yapasım vardı. Yeter ki sağlık olsun. Ne yapalım? Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.